Başla. Evet arkadaşlar, bu Ömer sizlere drift videosu çekecek ve en sonunda son kaldırılır.
Arkadaşlar, drift atacağımızda ben diyelim buradan bir şey geçiyor.
Oğlum, arka frene bas, direksiyon çevir, al kaydı.
Evet bak, böyle gidiyorsun ya böyle.
Huu. Ama arkadaşlar, benim bisikletim görselde var zaten.
Öne geçmek için ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Hiçbir şey.
Böyle geçeceksin. Böyle yarışta böyle dönüp
Yok arkadaşlar, biz
ben böyle kaydıracaksınız.
Yok ya. Ama zaten yarışlarda direksiyonu çevirip böyle yaptım mı zaten oluyor. Hadi sen devam et.
Ben de drift attım.
Evet arkadaşlar. Ve şu an Ömer düşüyor. Bu uşak, bu uşak mı al? Bu uşak. Oha! Şuna bak. Çık götür bakayım bir kafanı. Kötü olmuş. Ala bunu. Neyse arkadaşlar, Ömer yaralandı, bunu ben bir hastaneye götüreyim.